Merhaba arkadaşlar, hazırsanız hemen kurulum aşamasından başlayalım. Öncelikle web sitemize giriş yapıyoruz. Menüden indikatörler sekmesi altında bulunan MetaTrader 4 indikatörlerine tıklıyoruz. Açılan sayfanın en altında bulunan MetaTrader 4 yazılımları kurulum ve lisans aktivasyonu bölümüne gidiyoruz. Burada tüm MetaTrader 4 indikatörlerini bilgisayarımıza indirme düğmesine tıklıyoruz. İndirilen dosyaya çift tıklayarak açıyoruz. Tümünü ayıkla, göz attan masaüstünü seçerek ayıklaya basıyoruz. Dosyayı açıyoruz, tümünü seçip kopyalıyoruz. Ardından MetaTrader 4 programımızın sol üstünde bulunan dosya, data dosyasını aç sekmesine tıklayarak kaynak klasöre erişiyoruz. İndirdiğimiz ve kopyaladığımız tüm dosyaları bu klasörün içine yapıştırıyoruz. Üstteki menüde bulunan araçlar sekmesine tıklayıp seçeneklere geliyoruz. Uzman danışmanları bölümüne giriyoruz. Burada otomatik işleme ve DLR aktarımına izin veriyoruz. Yapılan değişikliklerin güncellenmesi için MetaTrader 4'ümüzü kapatıp tekrardan açıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tüm indikatörler, kombolar, skriptler ve uzman danışmanlar başarıyla yüklendi. Öncelikle herhangi bir grafiği açıp içerisine uzman danışmanların altında bulunan FxCanli lisans dosyasını atıyoruz. Bir haftalık ücretsiz deneme lisansınız başarıyla aktif oldu. Evet, geldik en önemli kısma. Tüm yazılımlarımız çalışma izni bu lisans grafiğinden alır. Bu yüzden size tavsiyem FxCanli lisansı yüklediğiniz grafiği küçültün ve o grafikle herhangi bir çalışma yapmayın. Analizlerinizi, indikatörleri ve robotları başka grafiklerde çalıştırın. Aksi takdirde FxCanli lisans silinirse tüm yazılımlar lisans hatası verecek ve silinecektir. Örneğin çok sık yapılan bir hata, FxCanli lisans grafiğinin üzerine MyAssistant'ı asla atmayın. MetaTrader 4 yazılımlarımıza hayran kalacağınızdan eminim. Bu yüzden lisansınız bittikten sonra hiç üzülmeyin. Global ve lisanslı aracı kurumumuzun size mükemmel bir sürprizi var. Sadece 100 dolar fonlama ile lot sınırlaması olmadan her hafta 10 işlem açtığınız sürece, yani lot sınırlaması olmadığından 10 tane 0.01 lot işlem açarak tüm MetaTrader 4 yazılımlarımızdan ömür boyu ücretsiz yararlanabilirsiniz. Detaylı bilgi için WhatsApp destek hattımızda iletişime geçebilir veya videonun açıklama kısmını inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar, yeni yazılımlar çıkarmak için çalışmalarımıza her gün devam ediyoruz. Yeni çıkacak tüm yazılımlardan ilk haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, ayrıca indikatörlerin kullanım kılavuzu için de FXCanlı YouTube kanalındaki oynatma listelerinden MetaTrader 4 indikatör listesini ziyaret etmeyi unutmayın. Kendi aracı kurumunuzda da devam etmek isterseniz de web sitemizden aylık veya yıllık lisans satın alabilirsiniz. Arkadaşlar, başarılar ve bol kazançlar dilerim. Yeni yazılımlarda görüşmek dileğiyle.